Arkadaşlar, YouTube'a geri dönüşüm. Arkadaşlar eski kanalıma döndüm. Eski kanalım altı bin beş yüzdü. O kadar gün geçti. dokuz bin yedi yüz elli yaptım.
Kapıyı aç.
Aç aç. Küfretme. Şey yapalım. Açtık kapıyı. Arkadaşlar e, neydi ya? Hiper şarj geldi. Onunla maç yapmak istiyorum. Bu video uzun olacak. Oo, yeni karakter geldi. Emir gerçekten geldi ama. Ama o da şansa, daha yirminci sezonda değiliz. Bütün sezonu bitirdim. Brawl Pass'te aldım. <laughs> Yani çoğu karakteri aldım ben. otuz altı karakterdeyim. Ama yetmiş karakter var. Şu patateslerimizi bir ısıtalım bakalım. Yemek yedireceğiz çünkü onlara. Ama ağızlarına sokacağız.
Çocuğu.
Emir bak küfretme.
Sessiz ettim lan.
Videodayım. Duydum. Arkadaşlar bunlar bizi inşallah öldürmez. Yoksa fena şeyler olabilir burada.
Bıçaklarım. Dermişim şaka şaka.
Emir! Bak son sansürlemeyi öğrenemedim ben.
Onu ben yaptım da yarım video atabiliyorum ya.
Aa, öldüm. Şimdi ben sizi var ya. Aha. Bunun özelliği şeymiş. Emir! Bunu annenler izlerse sen de bakacağım.
Ben küfür etmedim ki.
Lan sus sus. Küfürle alakalı bir şey deme. Ha, şimdi sizi öldürdüm piçler.
Ya yaşa.
Ya bir şey olmaz arkadaşlar. O sahne hiç yok. Öyle bir sahne yok. Yanlışlıkla oldu. Hiçbir şey de olmaz. Sakın telif hakkı falan göndermeyin. Bu kulüpte, bu videoda kasılacağız.
Kasılacağız mı? Nasıl kasılacağız? Neyle kasılacağız?
Emir! Leon alacağız.
Ne?
Emir yeter sus. Leon, Leon oyuncu.
Sen atlıyor musun?
Leon alacağız. Videodayım.
Abi.
Öl. Ha bir de öl, benim başıma çıksın.
Tamam.
Olur. Teşekkürler. Tamam, ölebilirsin. Benim sorunum mu? Hayır. <laughs>
Sarı dolar yiyince gelen pişmanlık hissi. Ben arabada...
O sırada kendimi öldürünce.
Neyse araba tanıtımı...
Arkadaşlar bu beni öldürürse çok fena şeyler olabilir. <laughs> Emir yapma şunu.
Korktun mu? Ah.
Şunu alalım. Aa, alamadık.
Neyi alıyor mu?
Lan demirden yapılmış.
Ne?
Aa, geliyor. O değil lan, oyundaki karakter geliyor.
Yok lan dayı bize baktı diye kapat.
Altıncı oldu. Wow.
Ah.
Arkadaşlar buradan çıkmam lazım. Ee, like atarsanız buradan çıkabileceğim.
Pars.
Emir.
Güzel.
Like atarsanız buradan çıkabileceğim. Like atmışsınız. İnşallah. <laughs> İnşallah.
Senin yüz bin abonem mi var? Yüz abonem bile yok.
Bir like. Ya Emir osurma ya, osurma.
Osurmadım lan mal. Ama başı sıkıcı nasıl yalan söylüyor?
Emir. Mal dedin ya.
Yalan. Onu sikeyim.
<laughs> Ya Emir ya.
Direksiyon gitti lan salak.
Onu sikeyim dedin. Videom